Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber E B A'da nasıl puan kasılır size onu göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Kendi bulduğum yöntem. Şöyle arama kısmına P D F yazıyoruz. P D F yani. Buradan arama yap diyoruz. Ardından burada gördüğünüz gibi bir sürü çıkıyor. Buradan bir tanesine tıklayalım. Dur, ben buna tıklamıştım. Şöyle şuradan bir tanesine tıklayayım. Evet, gördüğünüz gibi tebrikler, tamamladığın dokümanı içeriğinden üç puan kazandın diyor. Böyle tek tek hepsini açın. Evet, gördüğünüz gibi üç puan. Evet, üç puan. Şöyle kütüphane içerikleri deyip tekrar şey yapayım. üç puan. Gördüğünüz gibi bu şekilde puan kasabilirsiniz. Yenileyim hatta, puanlar geliyor mu? Evet, ben Mozilla kullandığım için böyle gözüküyor. Ama inanmıyorsanız kendiniz de deneyip göre-, görebilirsiniz. Şöyle tıklıyorsunuz. Bir iki saniye bekliyorsunuz, çıkıyor. Ben bunu yapmışım. Açmanıza gerek yok yani, burada şöyle hata verse de açmanıza gerek yok yani, direkt sadece girin. Evet, gördüğünüz gibi üç puan kazandınız dedi ve gördüğünüz gibi burada da altı yüz puan oldu. Bu şekilde puan kasabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.